Dostum, eğer bu videoyu dinliyorsan, bu bir tesadüf değil. HaciWhat'ın öğretileri ve tarzı seni bambaşka bir yola davet ediyor. Dost Riders Öğreti Yolu, sadece bir saat konuşmanın zihnini tamamen dönüştürebileceğini söylesem. Peki ya sana, kaskının içinde sadece bir saat boyunca kendi sesinle hesaplaşmanın tüm yol ruhunu değiştireceğini, damarlarına ateş gibi enerji akıtacağını ve gününün rotasını bambaşka bir yöne çevireceğini söylesem? Çoğu yolcu, farkında olmadan binlerce kilometreyi kafasının içindeki o karanlık yolcuyla tüketir. Ama ya bu senaryoyu tersine çevirip sadece altmış dakika boyunca o gidonun gerçek sahibi sen olursan? Çünkü dostum, yol sana her zaman virajlı, çukurlu, bazen de fırtınalı gelir. Ama kaskının içindeki sesini kontrol ettiğinde o viraj bir öğretmen olur, çukur sana güç verir, fırtına seni çelikleştirir. Asıl mesele dışarıdaki yol değil, içerideki sürücüdür. Eğer içerideki sürücü asi, cesur ve bilinçliyse hiçbir yol seni yıkamaz. Unutma, iç sesin ya arkanda seni aşağıya çeken bir artçı gibidir ya da yanında seni ileri iten sadık bir dost. Hangi sesi dinleyeceğin, hangi kelimeye gaz vereceğin tamamen senin elindedir. Ve o seçim sadece bugünün değil, tüm yolculuğunun kaderini belirler. İnsan zihni her gün binlerce düşünce üretir, tıpkı motorun sürekli dönen pistonları gibi. Bu düşüncelerin bazıları seni ileri taşır, bazıları ise zincirini sıkar. Eğer kaskının içindeki konuşmaları fark etmezsen, kendi motorunu sana karşı çalıştırırsın. Ama o sesi yakaladığında, gidonu eline aldığında, beynin yeni yollar açmaya başlar, vücudun gaz yemiş bir motor gibi yanıt verir. HaciWhat der ki, değişim için yıllar beklemen gerekmez. Bazen tek gereken, kontak anahtarını çevirdiğin gibi, bir saatlik bilinçli bir iç yolculuktur. O bir saat, eski zincirlerini kırar, seni yeni bir sürücü yapar. O andan sonra, girdiğin her viraj, verdiğin her karar farklı bir enerjiyle olur. Bu iş sadece pozitif düşünmek değil, yolun kimyasını değiştirmektir. İç sesin sana gaz verdiğinde bedenin güçlenir, nefesin açılır, enerjin yükselir. Kaskının içindeki kelimeler sadece kelime değildir. Motorun sesi gibi damarlarında dolaşan bir titreşimdir. Bir düşün, seni sürekli eleştiren bir artçıyla yol almak nasıl olur? Kasılır, yavaşlarsın. Ama arkanda sana güven veren bir dost varsa, gazın açılır, yol sana özgürleşmiş gelir. İşte iç sesin de böyledir. Onu dostun yaparsan, o ses seni ileri taşır. Gerçek mesele iç sesini fark etmektir. Karanlık bir yolda farını açmak gibidir bu. İçinde hangi kelimelerin yankılandığını, hangi seslerin seni geriye çektiğini görmek. O an, rotayı değiştirme gücün doğar.
Yolun kuralı basittir. Hangi kelimeye gaz veriyorsan, nereye bakıyorsan oraya gidersin. Yapamam dediğinde motor stop eder. Çözerim dediğinde yeni bir yol açılır. İç sesin geleceğinin rotasını çizen en güçlü navigasyondur. HaciWhat'ın öğrettiği budur. Zincirlerini kır, kendi sesini dostun yap, kaskının içindeki yolcuyu kontrol et. Çünkü gerçek özgürlük dışarıdaki yolda değil, içerideki sürücüde başlar. Endişeli ya da eleştiren düşünceler motorunu sürekli yüksek devirde tutar dostum. Nefesin sığlaşır, hızlanır, sinir sistemin hep alarmda kalır. Ama kaskının içindeki ses sana nezaket ve cesaretle konuştuğunda nefesin doğal olarak derinleşir, ritim bulur. Bu da parasempatik sistemi çalıştırır, motorunu soğutur, bedenine onarım ve iyileşme fırsatı verir. Yüz ifadelerin bile iç sesine göre değişir. Gün boyunca yüzünden geçen o küçük ifadeler doğrudan düşüncelerinden etkilenir. İçinde olumlu bir yolculuk varsa yüz kasların gevşer, gözlerin parlar, etrafına güven ve ulaşılabilirlik yayarsın. Bu bağ iki yönlüdür. Düşüncelerin bedenini etkiler ama bedenin de düşüncelerini etkiler. Dik oturup derin nefes alıp yüz kaslarını gevşettiğinde, söylediğin cesaret verici kelimeler motorun egzozundan çıkan alev gibi daha güçlü yankılanır. Bir saatlik pratiğin amacı sadece farklı düşünceler düşünmek değil, tamamen farklı bir fiziksel ve duygusal sürüş hali yaratmaktır. Bedenindeki farkı hissettiğinde, enerjindeki değişimi yakaladığında yolculuğun tamamen başka bir boyuta taşınır. İç sesinin, vücudunun tepkilerini programladığını anladığında bu pratiğe çok daha ciddiyetle sarılırsın. Çünkü kaskının içindeki her cesaret verici kelime, fiziksel sağlığına, duygusal dayanıklılığına ve yol enerjine yapılmış bir yatırımdır. En güçlü iç ses, net bir niyeti, canlı bir hayalle birleştirir. Gidonun başında kendine gaz verici sözler söylerken, aynı anda yolun sonunda bekleyen zaferi gözünde canlandırdığında ortaya sinerjik bir etki çıkar. Beyin, gerçek deneyim ile güçlü hayal arasındaki farkı ayıramaz. Bu yüzden başarıyı görselleştirirken cesur sözler söylediğinde, sinir sistemin sanki o başarı zaten gerçekleşmiş gibi tepki verir. Anahtar, hayalini olabildiğince ayrıntılı ve duyusal yapmaktır. Sadece varış çizgisine ulaştığını görme. O anki duyguyu hisset. Egzoz sesini duy, lastiklerin asfalta tutunuşunu fark et. Zaferin fiziksel titreşimlerini damarlarında hisset. İşte o an, yolculuk ile hayal tek bir gerçek olur. Deneyimleyeceğin duyguları hisset dostum. Yolun seslerini duy, asfaltın titreşimini, motorun gürlemesini fark et. Başarıya giden o anı ne kadar gerçek yapabilirsen, bedenin de o kadar gerçekmiş gibi tepki verir. Bir saatlik pratiğin sırasında cesaret verici sözler söylemek ile arzuladığın sonuçların canlı yol filmlerini çekmek arasında gidip gel. Kendini virajları sakin bir özgüvenle dönerken gör.
Kararlarını netlik ve bilgelikle alırken hayal et. Gün boyu enerjiyle, amaçla ve neşeyle hareket ettiğini düşün. Görselleştirme sadece büyük hedefler için değildir. Verimli konuşmalar yaptığını, görevleri odakla tamamladığını ya da gün boyu huzurlu ve merkezlenmiş hissettiğini de hayal edebilirsin. Önemli olan, kaskındaki imajların söylediğin olumlu sözlerle uyumlu olmasıdır. Görselleştirirken duygulara dikkat et. Özgüveni hayal ederken endişe hissedersen, motorun karışık sinyal alır. Bunun yerine sonuçla eşleşen duygulara odaklan. Başarının tatmini, ilerlemenin sevinci, değerlerinle uyumun huzuru. Bazı yolcular, içsel pratiklerini yürüttükleri bir zihinsel garaj kurmanın faydalı olduğunu söyler. Bu garaj, huzurlu bir doğa manzarası, güvenli bir oda ya da sadece sana ilham veren bir ortam olabilir. Tutarlı bir zihinsel mekan, pratiğe daha hızlı ve derin erişim sağlar. Güçlendirici kelimeler ile canlı hayallerin birleşimi, tek başlarına yapacaklarından çok daha hızlı yeni yollar açar. Aslında beynine başarının nasıl göründüğünü ve nasıl hissettirdiğini öğretiyorsun. Görselleştirme, ilk başta doğal gelmezse dert etme. Her beceri gibi bu da yolda gelişir. Basit imajlarla başla, sonra yavaş yavaş daha fazla ayrıntı ve duygu ekle. Amaç mükemmel filmler çekmek değil, hayalini büyümenin ve özgürlüğün hizmetine sunmaktır. Unutma dostum, yaratacağın hayaller seni ilhamlandırmalı, enerjini yükseltmeli. Eğer baskı veya kaygı veriyorsa onu değiştir. Bu pratik seni bunaltmak yerine daha yetenekli ve daha iyimser hissettirmeli. Bu pratik değişiklik yaratır dostum. En güzel yanı ise esnekliğidir. Motorunu sürmek için özel bir pist ayırmana gerek yok. Güçlendirici iç konuşmayı zaten yaptığın yolculuklara entegre edebilirsin. Yürürken, egzersiz yaparken, işe gidip gelirken, ev işlerinde ya da yatmadan hemen önce kaskını çıkarıp yatağa uzandığında hepsi zihinsel dönüşüm için birer fırsattır. Birçok sürücü bu pratiği fiziksel hareketle birleştirmenin etkisini artırdığını söyler. Yürüyüşün ritmi ya da egzersizin tekrarı, olumlu iç konuşma için mükemmel bir asfalt döşer. Diğerleri ise sessizliği tercih eder. Motor stop ettiğinde garajdaki o dinginliği derin bir farkındalık için kullanırlar. Anahtar mükemmellik değil, tutarlılıktır. Haftada bir kere uzun bir sürüş yerine her gün kısa ama düzenli bir yolculuk daha değerlidir. Beyin tekrarla güçlenir, kısa süreli içsel seanslar bile zamanla büyük değişimler yaratır. Bunun için çevresel işaretler oluşturabilirsin. Kaskına, aynana, telefonuna yapıştıracağın ufak notlar sana gaz vermeyi hatırlatır.
Sabah kahveni içerken ya da dişini fırçalarken bu pratiği mevcut alışkanlıklarının içine yerleştirebilirsin. En başarılı yolcular kendi yaşam tarzlarına uygun bir sürüş tekniği geliştirir. Bazıları yapılandırılmış, belirli olumlamaları sever. Bazıları ise sezgisel, anlık sohbetleri tercih eder. Asıl mesele, kendine en değer verdiğin, dostuna göstereceğin aynı nezaket, cesaret ve bilgelikle davranmaktır. İç sesin, en güvenilir yol arkadaşın, en bilge danışmanın ve en sadık destekçin olmalı. Bu pratik doğal hale geldikçe, olumlu iç konuşmanın otomatikleştiğini fark edersin. Özellikle en sert virajlarda, stresin ve belirsizliğin ortasında, varsayılan tepkin artık kendini eleştirmek değil, kendine gaz vermek olur. Bu işin güzelliği faydasını görmek için aylar beklemene gerek olmamasıdır. Sadece bir saatlik bilinçli pratikten sonra bile zihninin berraklaştığını, enerjinin yükseldiğini hissedersin. Çoğu insan ilk seansın ardından bile daha odaklanmış ve merkezlenmiş olduğunu söyler. Çünkü kaskının içindeki olumsuz gürültü sustuğunda zihnin daha yaratıcı, daha çözüm odaklı hale gelir ve özgüven, o da hızla değişir. Kendine eleştiri yerine cesaretle seslenmeyi öğrendikçe daha yetenekli, daha dirençli hissedersin. Bir saat önce gözünde büyüyen zorluklar şimdi yönetilebilir görünür. Şüphen azalır, harekete geçme isteğin artar. Duygusal faydaları da aynı derecede hızlıdır. Bir pratik sonrası kendini daha hafif, daha iyimser, daha amaçla dolu hissedersin. Olumsuz düşünceleri taşımak, sırtında gereksiz bir yükle yol almak gibidir, dostum. Ama o ağırlık kalkmaya başladığında yerini umut ve olasılık hissi alır. Kaskının içindeki ses eleştiren değil de destekleyen bir dost olduğunda içgüdülerine güvenme ve değerlerinle uyumlu seçimler yapma olasılığın artar. Kendini sürekli sorgulamaz, daha büyük bir güven ve netlikle yol alırsın. Fiziksel enerjin bile bir saatlik pratikte değişir. Çoğu yolcu daha uyanık, daha hareket etmeye motive ve daha canlı hissettiğini söyler. Çünkü olumsuz iç ses gazı keserken, olumlu iç ses sana yeni yakıt pompalar. Stres hormonları azalır, serotonin ve dopamin gibi enerji verici nörokimyasallar devreye girer. Ve belki de en önemlisi, kendi en kötü düşmanın değil, kendi en iyi yol arkadaşın olmanın nasıl bir his olduğunu hatırlarsın. İçindeki bu değişim, attığın her vitese, yaptığın her konuşmaya, yöneldiğin her yola yansır. Stresi daha iyi yönetir, hedeflerini daha büyük bir tutkuyla takip edersin. Dostum, var olan en güçlü ve en erişilebilir kişisel dönüşüm araçlarından birini keşfettin. Kaskının içindeki ses. Bu yol arkadaşı, nerede olursan ol, hangi koşulda sürersen sür, her zaman seninle.
Bilim net, düşüncelerin beynini, duygularını, davranışlarını ve sonunda tüm yolculuğunu şekillendirir. İç sesinin gidonunu eline aldığında, kaderinin gidonunu da eline alırsın. Rastgele zihinsel gürültünün kurbanı olmayı bırakır. Kendi zihinsel garajının mimarı olursun. İçindeki ses, sen farkında olsan da olmasan da konuşmaya devam ediyor. Soru şu, bu ses senin için mi çalışıyor, sana karşı mı? Bugünden itibaren o sesi, büyümeni destekleyen, ilerleyişini kutlayan, seni en yüksek potansiyeline doğru gaza getiren bir dost yapabilirsin. Bu pratik için özel bir ekipmana ihtiyacın yok. Hiçbir maliyeti yok. Nerede olursan ol yapabilirsin. Yol kenarında, garajda, evde, hatta yolda mola verdiğinde. Tek gereken, kendine en değerli dostuna göstereceğin şefkat ve cesaretle davranma taahhüdün. Çünkü mesele, kendi en kötü eleştirmenin değil, kendi en büyük müttefikin olabilmektir. Unutma dostum, dönüşüm bir anda değil, her seferinde bir düşünceyle, bir saatle, bir günle gerçekleşir. Her şeyi bir kerede değiştirmene gerek yok. Bulunduğun yerden başla, elindekilerle yola çık. Tutarlılık, seni istediğin değişime taşıyan gerçek yakıttır. Bugün kendine bir saatlik bilinçli, güçlendirici iç konuşma armağan et. Pratikten önce, sırasında ve sonrasında nasıl hissettiğine dikkat et. Enerjindeki, özgüvenindeki ve yol bakışındaki anlık değişimleri fark et. Sonra kendine sor, bunu her gün yaparsam neler mümkün olur? Gelecekteki sürücün, bugün kaskının içinde çevirdiğin düşüncelerle şekillenir. O düşüncelerin potansiyelini onurlandıran, hayallerini destekleyen ve dönüşmekte olduğun inanılmaz kişiyi kutlayan düşünceler olduğundan emin ol. Çünkü kafandaki konuşma her şeyi değiştirme gücüne sahiptir. Onu sahip olmaya değer bir yolculuğa dönüştür. Dost Riders Öğreti Yolu sana bu yolda ışık olsun. Dostun HaciWhat.